Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir konu hakkında kısaca konuşmak istiyorum. Ve niye konuşuyoruz? Hızlıca ondan da bahsedeyim. Eskaza, gerçekten eskaza sadece bölümümüze kaç kişi girmiş, bu yıl matematik bölümleri ne kadar öğrenci almış onlara bakmak için internette dolanıyordum. Ve YÖK'ün sayfasında şu anda belki ekrana da paylaşırım. Her yıl işte ne kadar bölüm açıldı, hangi üniversiteler ne bölümlerini açtılar, kaç öğrenci girdi, giriş puanları, en son girenler, işte orta OB yani okul birincisi kontenjanı vesaire hepsini barındıran listeleri paylaşıyor. Ve ben de bu listeyi görünce dedim ki inceleyeyim. Arkadaşlar yaklaşık hiç yalan söylemeden 311 sayfalık bir listeden bahsediyoruz. Ben bir 180-190 sayfa kadar taradım. Ondan sonra az çok zaten bir durum belli oluyor. Yani ne durumda olduğumuz ya da nasıl bir fikstür olduğu ortaya çıkıyor. Öncelikle niye konuşuyorum bilmiyorum. Sadece sizi bilinçlendirmek ya da kendim rahatlamak için konuşuyorum. Hani herhangi bir bu böyle olsun diye bir konuşma yapıyorum amacım yok yani. Sadece kendim rahatlamak istiyorum. Biraz da yakınmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Baktığım zaman full olarak dolduran vakıf üniversiteleri çok seçici. Yani 3-4 tane vakıf üniversitesi her bölümünü doldurmuş. İşte bildiğimiz bilinen 10-12 tane devlet üniversitesi her bölümünü doldurmuş. Onun dışında geriye kalan her bölümde minimum bir tane hiç dolmayan ve hiç tercih edilmeyen bölüm var. Kaldı ki bu hiç tercih edilmeyen bölümlerin bazıları da bizim çok iyi bildiğimiz, çok köklü diye bildiğimiz üniversitelerden. Yani örnek vermek gerekirse Ankara Üniversitesi'nde mesela hiç dolmayan bölüm mevcut. Doğuda bulunan birçok bölümde hiç dolmayan bölüm mevcut. Ve bu bölümler içerisinde inanmayacaksınız ama arkadaşlar %10'u dahi dolmayan elektrik mühendisliği bölümleri var. %10'u dahi dolmayan mühendislik bölümleri var. İşte jeofizik, jeoloji bu bölümler dolmamış. Fizik bölümleri neredeyse %50'nin çoğu okulda altında. Ve bunları gördüğüm için konuşma ihtiyacı hissettim. Şimdi baştan başlayalım. Ben matematiğe bakmak için girmiştim. Öncelikle benim kafamda her yıl şu soru işareti oluyor. Biz bölüme girdiğimizde de bu soru işareti oluyordu. İlk yıl okula başladım ve yani sınıf hınca hınç dolu. Ya diyeceksiniz ki tamam dolu olabilir, sen de dolduruyorsun ama olay o değil arkadaşlar. Bizim bu kadar gerçekten hani ülke olarak bu kadar matematikçiye ihtiyacımız var mıydı? Ya bir de matematikçi dediğimiz insan yani matematikçi demek bizim bölümümüzden çıkan kişinin aslında bu eğitim bölümünden çıkanlarla aynı işi yapması hedeflenmez. Matematikçi araştırma yapar, işte üniversitede kalır. Yani fen fakültesinin amacı odur zaten. Bir bakıyorum kendim de dahil bize başka alanlara yöneliyoruz. Başka şeyler yapıyoruz. Tamam bir tek bu bölümde yok. Başka bölümde de matematik, başka okullarda da matematik bölümü var. Başka okullarda da yine fen edebiyatta nitelendireceğimiz felsefe, fizik, kimya bölümleri var. O zaman biz başkasının yapması gerektiği işi üstleniyoruz. Maddi kaygıdan ya da hevesten bir şeyden neyse. Orayı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Ya bir daha soruyorum. Bizim bölüme niye 100 tane adam girdi? Bu benim bölümümde, işte benim dönemimde 110 kişiydi hatta. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 100 görünüyor. Yani 10 kişi daha azalmış. Diyeceksiniz ki ne olmasını istiyorsun? Ben şahsi görüşüm kendi okulum ve geriye kalan tüm aslında devlet okullarında ne kadara ihtiyacımız varsa o kadar olması taraftarıyım. Şimdi kontenjanın düşmesi ne sağlar? Sadece fen bölümleri üzerinde konuşayım.
Daha az adam geleceği için daha yüksek tercih edenler gelir. Daha yüksek tercih edenler geleceği için birkaç yıl sonra bölüm puanı artacaktır. Dolayısıyla bizim arkadaşlar alacağımız fenci sayısı azalacak. Bölüm puanları yükselecek. Yani buralar tercih edilen bölümler olacak. Ne sağlar? Çok şey sağlar. Bir okulun fen bölümü ne kadar iyiyse, işte fen fakültesi ne kadar iyiyse orada yetiştirdiği, o hocaların yetiştirdiği öğrenciler daha iyi olacaktır dolayısıyla. Çünkü bizim bölümümüzden bir sürü bölüme giden servis hocası var. İşte elektrik bölümünün matematik dersine de benim bölümümden, bizim yani departmanımızdan hoca gidiyor. Biyolojiye de bizim departmanımızdan hoca gidiyor. Dolayısıyla burası ne kadar iyiyse buradan bu hocaların yetiştirdiği öğrenciler o kadar iyi olacak. Bence bu bölümlerin kontenjanları azalmalı. Şimdi fizik bölümü birçok üniversitede boş kalmış arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Şimdi fizik bölümünü tercih eden, kimya bölümünü tercih eden bazı kişilerde puanları işte daha düşük olduğu için, iyi üniversitelerde bile daha düşük olduğu için yani biraz daha alt sıralardan tercih ediyor öğrenciler. Ama bir bakıyorsunuz, bakabilirsiniz, YÖK'te hepsi var. En son mesela fizik bölümüne keyfi bir devlet üniversitesi açın. Fizik bölümüne giren son öğrenci, yani en başarısız, nitelendireceğimiz en başarısız öğrenciye bir bakın. Ya fizik neti eksi de olup da fizik yazan insan da var. Mesela ben görüyorum bunu, paylaşmayacağım ekranda. Linkleri hepsinin ne konuşuyorsam hepsinin linki açıklamada mevcut olacak. Dolayısıyla fizik bilmeden fizik bölümü yazan öğrenci var. Şimdi biz hatalıyız, kabul. Ama niye bu kadar kontenjan var? Niye bize bu yazma hevesi sağlanıyor? Ben buna da karşıyım. Hatta önümde şu var, hemen onu söyleyeyim, yanlış bakmıyorumdur. Ankara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi Türkçe alanında genel kontenjanı 320 görünüyor. Yani arkadaşlar bu doğru mu acaba? Ya burada yazıyorsa doğrudur ama 320 tane öğrenci mi giriyor? Ben kendimi birinci sınıf olarak hayal edince muazzam derece korkuyorum. 320 kişi ve her yıl bunun girdiğini düşünün. 6 yılda elbet bitiremeyen oluyordur, uzatıyordur. Yani bu fakülteye bu kadar öğrenci girmesi, mesela Hacettepe'nin tıpı kaçırdım ama 240'tı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu kadar hukukçuya ihtiyaç var mı? Hukuk barajı 71 bine düştü. Ya da öyle bir şey. En son hukuka giren 71 bin mi? Öyle bir haber okumuştum. Bir yerde gördüm bir şey. Belki de yine birisinin videosudur. Tam hatırlamıyorum. Yani hukuk puanı düşmüş kısacası. Hukukun kontenjanları çok yüksek. Tıpın kontenjanları çok yüksek. Yani arkadaşlar biz buraya bilmiyorum bu kadar kontenjan açarak sonra geleceklerin önünü mü kapatıyoruz? Ya da bu kadar kontenjana gerek var mı? Hadi bu kadar kontenjan var, bu kadar üniversiteye gerek var mı? Şimdi şöyle bir soru işareti daha benim kafamda doğuyor. Eğer bu kadar çok üniversitemiz varsa demek ki biz hani gerçekten iyi bir üniversite altyapısı sağlayabiliyoruz. İyi bir yayın kalitesi sağlayabiliyoruz. Tam aksine ben şu anda baktığımda sayfayı kapatmışım ama şuradan bir daha gireyim. İlk bizim kaç tane üniversitemiz ilk Türkiye World University Rankings diye hatta sayfasında koyacağım. 2020 yılının Bu paylaşılan dosyası yanlış bakmıyorsam ve üniversite ranklarında 401 ile 500. arasında Çankaya Üniversitesi görünüyor. Bak vakıflar bu da. 401-500'de Koç Üniversitesi görünüyor. Hatta tam sıralamalarını size söyleyeyim. Şükürler olsun ki 501-600 arasında bir tane devlet üniversitemiz Hacettepe Üniversitesi görünüyor. Sonra Sabancı ve Bilkent görünüyor. Çankaya Üniversitesi'nin sıralamasını şeyde de vermiş aslında da yok, 401-500 arası diye bırakmış. Ekstra bir açıklama görünmüyor. Ben aşağı link olarak hepsini bırakacağım. Yani sonuç olarak şunu görüyoruz. Bizim bir tane devlet üniversitemiz dünya sıralamasında 500-600 arasında bir yerde kalmış. Yani 2001, 2021'de 300-400'deymişiz. Ama o Impact Ranking'deymiş. Pardon, World University Ranking'de 501-600 arasında bir tane devlet üniversitemiz mevcut. Yani ben şimdi şunu sormak istiyorum. Madem bu kadar iyiyiz, madem bu kadar çok bölüm var, o zaman niye hiçbir tane, yani hiçbir tane okulumuz ilk yüzde değil, hiçbir tane okulumuz, bak yüzde de demiyorum, 200'de değil, 300'de değil. Ya bu kadar bölüme o zaman arkadaşlar ihtiyaç yok. Şimdi size dedim ya sıfır çeken bölümler var. Ankara Üniversitesi'nde süt ürünleri sıfır tercih. Kaç tane kontenjanı var söyleyeyim size. 30 kontenjanı var, sıfır tercih. Aynı şekilde şunu görüyorum. Peyzajda ya tamamen dolmamış, yani gerçekten 0 ya da 5 ya da tamamen dolmuş bazı üniversitelerin. Ve en çok gözüme çarpan da iktisat, işletme, maliye, sosyal hizmet, sağlık yönetimi bu bölümlerin arkadaşlar neredeyse yani %75'i boş kalmış. Bazı okullar tam kontenjan doldurmuş ki yine gördüm İstanbul Üniversitesi hatalı olabilir belki, çok mühim değil. 200 kontenjan maliye alıyor. 200 kontenjan iktisat işletme bölümü öğrencisi alıyor. Yani ben hala merak ediyorum. Acaba 200 tane yıllık bizim işletmeciye ihtiyacımız var mı acaba burada? Ya bilmiyorum arkadaşlar, çok soru işareti var kafamda. Kendime engel de olamıyorum. Kendimi de sorguluyorum. Acaba bana da ihtiyaç var mıydı? Açık söyleyeyim size yani. Bunu da sorguluyorum ama birçok bölüm açık kalıyor. 30 kontenjanı olan 3 tane dolduruyor. 100 kontenjanı olan 5 tane dolduruyor. Nihayetinde bu üniversitelere bir hoca koyuyoruz. Bu hocaların YÖK tarafından değil mi? Hocalar belli oluyor. İşte üniversitelerin bölümleri açılıyor. Şimdi bu bölümler dolmuyorsa ne oluyor arkadaşlar? Ben mesela şunu merak ediyorum. Bu yıl 5 kişi girmiş bir tane X bölümüne. Seneye 5 kişi girsin. 5 kişi, 5 kişi. Buradaki yani bölümdeki adamlar 5 kişiye mi ders anlatıyor? O zaman nasıl 500 kişiye ders anlatan adamla aynı miktarda para alıyorlar? Belki de almıyorlar, bilmiyorum. Ama işte buranın bu maddi kısmı nasıl dönüyor? Üniversite bu kadar ödenek alıyorsa mutlaka ödenek almak zorunda. Yani binayı açıyorsunuz, elektriği var, bir sürü şey var arkadaşlar bunları. Nasıl biz bunları sağlıyoruz? Yani kısacası toparlamam gerekirse benim soru işaretlerim bunlar. 311 sayfalık bir üniversite katalog şeyi çıkıyor önüme. Acaba bu kadar çıkmasına da gerek var mıydı?
Ve şunu da söyleyeyim, diyebilirsiniz ya süt ürünleri falan diyorsun da ne alaka abi, yani zaten tercih edilmez. Elektrik elektronik mühendisliği boş. Kontenjan dolmamış. Bazı üniversiteler var. Dediğim gibi listede görürsünüz. Ben gözden geçirdiğim için tane tane isim isim hatırlamıyorum. Gıda mühendisliği boş. Kimya mühendisliği boş. Yani biz mühendislikte de boş veriyoruz zaten. İnşaat mühendisliği boş. Dolayısıyla bu hani sadece okul bazında değil. Dediğim gibi iyi üniversitelerde de bazı bölümler boş kalıyor. Yani bazen diyebilirsiniz ya işte tam merkezi yerlerde değil. Dolayısıyla boş kalabilir. Gitmeyen olabilir. Merkezi yerlerde olan bazı yerlerde de olmuyor. O yüzden bunun olayı merkezde olup olmamasına kaynaklı değilmiş. Yani burada bir sürü hoca var. Burada bir sürü okul açılıyor. Ama okulların birçoğu boş görünüyor arkadaşlar, tercih edilmediği için. Acaba oradaki devam, gidişat nasıl oluyor? Ben isterim ki burada yani kendim bir vatandaş olarak söylüyorum. Artı ben de işte üniversite umarım olursa üniversite hedefi, üniversite kariyer hedefi olan birisiyim. Yani bu yapının içine girmek istiyorum ama böyle bir durumla karşılaştığım zaman çok korkuyorum yani arkadaşlar. O zaman buraya yapılan bütün yani yatırım, giden masraf, acaba şey bulamayan, ödenek bulamayan ya da ne bileyim hani ihtiyacı olan bölümlere gitse daha mı iyi olacak, daha mı faydalı olacaktı? Ya da bu kadar bölüme ihtiyaç var mı? Hala bak kafamda şu soru işareti var. Maliye bölümü, dediğim gibi işletme bölümü bu kadar çok adam niye alıyor? Matematik bölümü bu kadar çok adam niye alıyor? Ya ne ihtiyaç var matematikçi acaba? Ülkemizde bu kadar matematikçi açlığı var. Matematikçiden kastım bu öğretmen değil, bir daha söylüyorum. Var demek ki yani arkadaşlar, bu kadar alındığına göre var. O zaman ben artık şu listeyi kapatayım, çok gözüm kayıyor. Şunu sormak istiyorum. Diyeceksiniz ki bu kontenjanları kim ayarlıyor? Benim bildiğim kadarıyla YÖK ayarlıyor. Fakat YÖK'e de yazıyı bölüm başkanlığı veriyor. Yani X bölümünün başkanlığı YÖK'e yazı sunuyor. Ben bu yıl bu kadar kontenjan açacağım diyor. Şimdi o zaman burada kontenjan açılmasını acaba oranın hocaları mı sağlıyor? Yani orada içerisinde bulunan mesela hocalar çok fazlaysa, departmanda hoca sayısı fazla olduğu için öğrenci sayısı fazla olsun da biz daha rahat bir gidişat yapalım. Nasıl anlıyorsanız bu lafımı. Acaba öyle mi diyorlar? Yoksa YÖK bunu kendi belirleyip de mi karar veriyor? Ben burada da mesela büyük bir soru işaretindeyim. Yani 100 kişiye ihtiyaç yoksa neden biz bir hevesle gelen ya da gerçekten bu işi yapmak isteyenleri buraya alıp da devamında bir fayda sağlamıyoruz? Bunları çok merak ediyorum arkadaşlar. Kafamda hiç oturmayan büyük büyük soru işaretleri var. Bir oturmayan soru işareti de hiç bölümü tercih edilmemiş departmanın hocaları ne yapıyor mesela? Orada da gerçekten merak ediyorum. Nasıl bir gidişat izliyorlar? Neyse, kısacası diyeceklerim bu kadar. Demek ki çok fazla üniversitenin olması bir amaca hizmet etmiyor. Çok fazla bölümün olması bir amaca hizmet etmiyor. Okulların birçoğu boş kalıyor. Boş kalmayan tek bir bölüm gördüm. Her üniversitede %95 dolmuş tek bir bölüm var arkadaşlar. Önümde de açık. İlahiyat fakültelerinin hiçbirisi fire vermemiş. Bir tane burada Ardahan Üniversitesi'nde bir 80'e 60'lık doluluk görünüyor. Geriye kalan %95'i dediğim gibi İlahiyat Fakültesini tamamen doldurmuş. Yani hiçbirisi 30 kontenjan açıp da 5 kontenjan almamış. Genellikle oran hadi burada 80-60 demiş. 3/4 oranı minimum dolduruyor diye söyleyebilirim. Burada şeye yorum yapmıyorum. Sakın başka yerlere çekiştirmeyin. Gördüğüm kadarıyla hiç, hiç boşluk bırakmamış bölümlerden birisi ilahiyat. Onu söylüyorum. Yoksa elektrik bölümü Gaziantep Üniversitesi'nde vardı sanırım. 30 kontenjan var. 5 öğrenci mi ne gitmiş? 11 öğrenci mi ne gitmiş? İşte yazılım mühendislikleri tamamen dolmuş. Yine şehir fark etmeksizin. Bunlar dışarısında hemşirelik bölümleri ve sağlık bölümlerinin birçoğu dolmuş. Geriye kalanlarda müthiş müthiş boşluklar görülebiliyor. Bilmiyorum arkadaşlar ne olacak. Kısacası bundan bahsetmek istedim. Artık bence bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Üniversite bazında da değiştirmek gerekiyor. Üniversitenin işleyişi bazında da değiştirmek gerekiyor. Dediğim gibi ben bundan yani kızabilirsiniz. Hangi sıfatla yorum yapıyorsun diye. Benim de üniversite kariyer hedefim var. Ben de yani bu sistem içerisinde olmak istiyorum. O zaman neden kendim bu varoluşta olacağımda daha iyi bir sistemle birlikte olmayayım? Hep bu soru işaretler var kafamda. Neyse bunları sizlerle paylaşmak istedim. Biraz da çok uzattık. Her hafta bu şekilde bir konuşma yapmak istiyorum aslına bakarsanız. Bir şeyleri tartışalım istiyorum. Kanal konseptinden çok uzaklaşmadan. O yüzden haftanın konusunda ne konuşmamızı istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Dediğim gibi burası bir eğitim kanalı. O yüzden bu içeriğin dışına çıkmadan herhangi bir kuruma, kişiye vesaire bir yönlendirme yapmadan konuşabileceğimiz konular varsa da aklınıza gelen onları belirtebilirsiniz. Daha iyi bir yarın da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.